Abi ilk silahı ben aldığım an bu oyun biter. Gel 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 gel. Yukarıda kanca vardı. Kanca lazım bize. Kardeşim. Kancayı kaptıracağız Utkucuğum. Lütfen. Oyalamayalım. Yaz gelmiş hala kışlıklarla geziyorsun. Adam çatıda arkadaşlar. Şu UMP'yi de alayım. Oo kılıç. Kılıç çok iyi oldu. Direkt kılıçla üstüne rushlayacağım. Zaten mermisi bitene kadar vururuz. Geldim kardeşim. Ulan adamda da DP varmış. Mermisi bitmiyor ki. Tamam, kancamızı aldık. Bölge bayağı bir kalabalık. 8 kişi var arkadaşlar. Önce yakınlardan halledeceğiz. Tabi bize bir tane yelek lazım. Yeleksiz rush atılmaz. Bu arada arkadaşlar like'larımızı ve aboneliklerimizi hemen halledelim. Ben de şu adama yaklaşayım. Heh, yelek. Geliyorum. 2 kişi galiba. Kaçma. Diğeri nerede? Furkan Bey, Furkan Bey lütfen. Yanlış şeyler yapmayalım. Scarlet'ini alalım. AKM'yi almayacağım şu anlık. Evde de vardı arkadaşlar. En azından ben öyle duydum. Evet, ateş ediyorlar. Selamünaleyküm. Acı. Acı merdiven mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi bomba atmazlar inşallah. Her ihtimale karşı ilk biz atalım bombayı. Rushlama. Rushlama bak, bomba çekiyorum rush atıyorsun. Anam ölüm. Hayır. Tamam, arkadaşı da oynayacak. Kardeşim sakin. Yok, oynamıyor. Dışarı çıktı. Lan! Ölüyordum. Allah, biri sıkıyor. Adamın mermisi bana nasıl geldi? Tamam abi, dağların üstünde var. Burayı hallettik. Yalnız şu adam beni az daha götürüyordu ha. Lan ne yaptın sen öyle? Ben de vuramadım, o da vuramadı. İki golsüz bir araya gelmemeliydi. M4'ü varmış. Ver abicim M4'ü. 6x'im düştü. Bak hala bana geliyor mermiler. Evet abi, yavaştan yaklaşalım. Aa, gördüm onu. Bir dakika. Baygın. Abi direkt oraya uçayım mı?
Arkadaş olabilir. Allah. Hayır hayır hayır. Çok kötü kaldım. Evde de var. Şunu oynayacağım. Ulan çaldı. Adem. Adem değil, bu çaldı değil mi kelime? Gel lan buraya. Ulan. Ya gitti güzelim kill. Arkadaşlar bir kill alıyoruz. Onu da çaldırırız ya. Nasıl yaptıysak. Hayır bir de baygın dibimdeydi ha. Utku. Utku geri mi geldin? Ah kardeşim benim. Tamam arkadaşlar bölge temiz. Vallahi Utku da bölgedeki son adammış. Bunu hatırladıysanız zaten ilk bunu vurmuştuk. Ah be Utkucum be. Fırsatın varken kaçacaktın. O fişek yasnayadan mı atılmış? Abi şuradan bir tane araba çözelim. Hemen yasnaya rush atalım. Yok mu abi araba? Heh, Uaz var tamam. Al işte tepeden sıkıyorlar. Arkadaşlar buggy ile gideceğim. Ya tam gidecek oluyorum bak gene biri ateş etti Allah'ım. Bak buradan çıkarken hep böyle oluyor. Yasnayadan falan çıkınca olmuyor da. Prison'dan tam çıkacak oluyorum birisi arkadan ateş ediyor. Yani bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Harbiden ben böyle şeyler yaşıyorum sürekli. Konuşamadım ya. Tüh. Şuradan bakacağım abi. Prison'un içinden mi sıktı, yukarıdan mı sıktı anlayamadım onu. İnşallah arkalanmayız. Aa aşağıda. Tamam. Bu bot. Havadan düşmesin de kafamıza. Abi direkt adamın kafasına uçacağım ya. Hayır tam altımda şu an. Aa iki kişi. Allah! Lan! Bomba atmış. Aa çok gerildim. Yalnız sesi uzaktan geliyordu. Geldi. Kaplan! Aslanlar, kaplanlar, canavar bunlar. Hey! <laughs> Ulan, ulan kaplan. Demek beni gafil avlayacaktın ha? M7 aldım arkadaşlar. Biraz da M7 oynayalım. Tamam burası temiz. Abi çıkalım artık. Vallahi bıkkınlık geldi be ya. M7'nin olmazsa olmazı uzatılmış hızıdır arkadaşlar. İçeride araba mı gördüm? Bir dakika dolu galiba. Aynen dolu. Hayır. Kalabalık. Gördüm.
Sabittir dostum. Hadi bakayım tamam. Bunlar Türkmüş ya, ben yabancı sandım. Uzaktan da sıkan var. Arkadaşlar hemen uzatılmış hızlılarımızı alalım. Direkt rushlayacağım. Çok güzel killimiz var. Ulan yine 40 kill mi alacağız acaba? Olur mu olur. Belli olmaz arkadaşlar. Bekleyin geliyorum, bekleyin ölmeyin. Diewro abiniz geliyor. Oo, bana sıktı. Dostum sakin ol. Geliyorum. Spreye yattı. Abo dur. Delirirsin. Burada durursam ölürüz. Abi ne oluyor? Konvoy mu var? Lan konvoya geldiler. Şu solu vursam daha mantıklı. Hayır değilmiş. Ulan oğlum. Bir dur be. Headshot. Yapma yapma yapma. Baygın. Diğeri nerede? Abi şunlara bir gideyim ben. Diğeri de zaten oradaysa gelecek. Arabaya gidiyor. Sıkıntı yok. Kaçamaz zaten. Gel gel. Allah'ım ya. İsmail. Yok Muhammed'miş. Muhammed ne yapayım? Çok güzel 3 kill de aldık arkadaşlar. Sonuncusu çok güzel değildi. O bottu. Ama olsun çok güzel 3 kill de aldık yani. Devam ediyoruz. 20 kill. Gene 40 kill mi geliyor? Vallahi gelir mi gelir. Hiç belli olmaz. Şu buggy'e geçeceğim arkadaşlar. Arabamın canı bayağı azaldı. Hadi bakalım. Devam. Tokileri mokileri gezdim arkadaşlar. Yastığa geldim. İnşallah burası doludur. Bayağı kasıyor. Oo, garanti dolu. Tamam. 5 kişi var. Duydum. Çatıda mı lan ha? Seni ben bir alayım. Yapma. Zamanlamaya bak. Tam çıkacak vakti buldu ya. Şimdi arkadaşlar. Ben de onlara doğru yaklaşacağım. Oraya bir kişi daha indi paraşütle bu arada. O da gözümden kaçmadı. Ulan gelmiş adam. Gel gel. Al işte ya. DBS. Direkt yastığa gidecektim ama arkadaşlar bence drop'a düşmek daha mantıklı geldi şu an. Oo, iyi ki de drop'a gelmişim. <laughs> AVM'nin yanında 8x bile var. Siz düşünün. Çok güzel oldu bu. Hemen şöyle yastığa gideceğim de arkadaşlar burada iki tane araba var. Kesin var ya o mavi binada pusucu var ha. Oraya çok yaklaşmayalım. Yaklaşırsak da dikkatli olalım yani. Tepemizde yok. Aha.
Şu penceredeki adam galiba. Ama işte göstermiyor. Nereye cover almış bu? Bak bana bak. Acaba fight taşıyor mu? Fişek attı. Bak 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 bak. Ben de diyorum kime atıyor bu fişeği? Bu adam da abi göstermiyor ki. Altta da var. Neyse arkadaşlar ben arabaya döneceğim. Allah. Nerede sıkıyor? Lan göremiyorum. Gördüm. Ulan Mami. Bizi heyecanlandırıyorsun Mami. Yere yatarak sıkmış bir de var ya. Vurma şansım normalde çok düşüktü. Allah'tan AVM'miz var. Arkadaşlar ben şu arkada kulübeden harbiden korkuyorum. Yani gelse gelse orası gelir. Çünkü iki tane araba vardı orada bak. Riskli hareketler. Bak vallahi çok tehlikeli duruyor burası. Araba? Hayır hayır hayır. Yapma yapma. İki baygın. Ah be. Ah be. Aha onu da baydılar. Arkadaşlar mavi binada adam varmış. Oo burada var ya curcuna var şu an. Bir takım daha kafa attı. Bana gelirseniz böyle olur işte. <laughs> Bizim zaten burada yaşama şansımız yokmuş ki hiç. Ulan beni vurursanız böyle ölürsünüz işte. Galiba ölecekler. Öldüler. Sonuçlara gelecek olursak 22 kill 3757 hasarla çok güzel maçtı arkadaşlar. Hemen sizi bekletmeden diğer maça geçiyorum. Hadi bakalım vektör mü? Ver. Havadakiler indiririz. Yani bu silahla da çok indiremeyiz gibi ama bunu garanti indireceğim. Memati. Ah be Memati. Öyle bir inişim var. Arkadaşlar çatılara da adam indi. Bak şu önümdekini oynayacağım direkt. İnşallah Toki bize zarar vermez. Kardeşim dur. Bu nereye gitti? Ulan şimdi buradaydı. Ayak izi var. Bunu baymışlar mı? Lan neredesin? Ah! Balkonda. Hayır, bitirdi mi? Bitirmiş ya. Duman çıktı. Abi böyle bir şans yok. Biraz erken gelsem halledecektim. Abi M16 mı DBS mi DBS? Ver. DBS çok oynamayı sevmiyorum ama neyse. Geçen oynamıştık. Yüksek rankta keyifli oluyor da burada olmuyor arkadaşlar. Burada haksızlık oluyor. Burada. Lan. Bot mu? Costa Rica. Costa Rica. Önümde. Şunu bir 3'e çekeyim.
Aa, yan binada mı? Yan binada herhalde. Ha, gördüm. Patlayacak, tamam. Tek değildi sanki. Alttan giriyor. Ulan. Nereye geliyorsun Ahmet Malo? Gene Ahmet. Neyse neyse tamam arkadaşlar, demiyorum artık. <laughs> Her videoda Ahmet geliyor diyorum. Yani artık yani ne diyeyim yani. Şimdi ben şu sağda birini duymuştum. Ses nereden geldi? Bu taraftan geldi sanki. Aynen. Bot mu? Ulan bot. Tamam, bölgede 3 kişi kaldı. Onlar da zaten ileride ateş ediyorlar. Geldik. Allah. Şimdi nerede bunlar? Oo, bura bomba geldi. Tamam, 2 kişiler. Birbirlerini vuruyorlar abi, dur. Ulan vurma işte, geldim be. E sen şimdi naneyi yemedin mi? Kulübenin içinde ne yapıyorsun? Yandı. <laughs> Kaçışa bak ya. M4. Allah, yanıyorum. Arkadaşlar adamın kaçışı gördünüz mü bu arada? Elinde bıçak tutmuş kaçmaya çalışıyor. Allah, delireceğim. 6 kilimiz oldu. Bakalım bunu arttırabilecek miyiz? Bölgede son bir kişi var. O da sanki karakoldan SKS ile sıkandı. Abi şu DBS'ten kurtulma vakti geldi artık. Bir tane de uzatılmış hızlı kompansatör. Zaten tutamağımız var. Şimdi ileriden birileri sıkıyordu. Bir de karakoldan sıkan var galiba. Aynen bak, hala sıkıyor SKS'li. Gördüm, bir dakika. Ben bir... Ney? Abi Allah aşkına sabit tutuyorum ya. Acele de etmedim. Ya benim M24'üm sniper'ım mı bozulmuş? Yoksa ben sadece hareket edeni mi vurabiliyorum? <laughs> Ulan Memati gene sen ya. Şimdi oradan da sıkanlar vardı arkadaşlar. Onlar bot mu? Ah lan. Gözümün önünde baygın gitti. Tüh be. Kaçırdık. Bize araç lazım abi. Şu an 7 kilimiz var. Bence 7 kill okeydir, 8 oldu. Ulan.
Oo. Beleşkil. Kesin var ya bu karakoldaki adamın kiliydi ha. Abi Yasnaya'dan Shelter'a geldik. Arabayı daha yeni buluyoruz. Şaka gibi. PUBG'nin gerçekten oyuna sabit araba getirmesi lazım arkadaşlar. Çünkü bir çıkıyor bir çıkmıyor. Harbiden oyuncuların işine gelmiyor bu durum. Bak şuradaki garajın olması güzel ama bunu arttırmaları lazım. Ya da arttırmasalar da olur. Arabaları sabit yapsalar çok güzel olacak. Var mı burada bir ses? Aa var. Var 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 var. Abo kalabalık. Kaç kişi? En az iki takım var arkadaşlar. Bombalaşıyorlar. Nereye gittiler? Tamam patlatacağım. Tam şu merdiven boşluğuna atarsam. Ulan sismiş bu. Hayır. Lan. Araba geldi. Abi bu ne, kaç takım var? Yalnız adama bomba atacağım diye sis atmışım Allah'ım. Adam az daha var ya. <laughs> Beni vurabilirdi yani. Bomba patlayacak sandım da sis atmışım. Ne alaka bilmiyorum. Zaten iyice konuşamamaya başladım. Biraz kitap mı okusam ne yapsam? Tamam lootumuz hemen hemen aynı. Direkt Tokyo'ya gideceğim arkadaşlar. Bunların lootunda da bir şey yok gibi. Oo bir dakika. Şunda 3 yelek var. Bunu alayım. Ulan almadı. Tamam başka da bir şeye ihtiyacımız yok. Hadi bakalım. Şimdi soldan giremeyiz, sağdan mı girsek? Buggy gidiyor. Bir dakika. Buggy'yi kovalayabiliriz. Kaçma. Bu araba daha hızlı gidiyor diye biliyorum buggy'den. Lan geldi. Oğlum ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Allah. Poması var. Lan. Bir dakika öleceğim. Ulan Maksat ne yaptın sen bana böyle be? Üf, adam az da alıyordu. Arabadan inince yine mouse dönmedi. Saçma sapan işler. Toki'de var arkadaşlar adam. Buradan vurabilir miyim? Ne yapıyor ya? Solda. Hadi be. Bir dakika abi yaklaşalım bence. Direkt kafayı vuracağım. Selamun aleyküm dostum. Ben geldim. Bu bir yerlere sıkıyor. Yerinde dur, yerinde dur.
Abi şöyle benim taktikten olmadı. Adam orada değilmiş ki. Tamam duydum sağda. Aa ben bunu vururum. Allah. Lan dur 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 dur. Geliyor. Tamam. Sakinliğimizi koruyalım. Saçmaladık gene. Ulan şu M24 alınca böyle yakın temasa denemeden duramıyorum arkadaşlar. İlla bir adama bir tane vuracağım. O istek gitmiyor içimdeki. Bu arada o da cam basıyor galiba. Direkt oynayalım ya. Beklemenin bir lüzumu yok. Canı çok az. Aşağı düşmedi mi? Abi arka geliyor. Tamam. Altta. Gerçekmiş bu arada, ben bot sanmıştım. Bir dakika onu şuradan vurabilirim belki. Hadi lan gel. Oo. Yerimi bak iyi biliyordu ha. Çok iyi ses kasıyordu. Helal olsun. Burada olduğumu kolay kolay duymaması lazımdı. Demek ki iyi oyuncu. 15 killimiz var arkadaşlar. Yani burada işe yarar bir loot olduğunu düşünmüyorum. O yüzden direkt beklemeden çıkalım abi. Killer kaçmasın. O çünkü de temiz. Gelmişken şöyle bir market yaptım. Tamam. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok gibi şu an. Güzel. Adam var. Bir dakika, çatıda mı? Kesin var ya, beni duydu o. Ulan buradaki adamlar da hep pusuyor ha. Aa botmuş. Ulan bot kafam mı güzel? Hareketlere bak. Aha. Ne sıkıyor? Ace 32 galiba. Gördüm. Allah öldük. Hayır. Oba tamam. Oyun başı vurdum adam değil mi bu? Ulan ne işin var sen burada? Yalnız bu tek miymiş? Arkadaşlar bunda AKM var ha. Anlamadım nereye sıktı, ne yaptı? Oo, ejderhanın lütfu düşmüş. Evde adam mı vardı? Vallahi adam var, koşuyor. Sağ binaya gidiyor. Tamam direkt kapatacağım, girdi. Yeni girdi daha. Geldim.
Ulan Artem ne yapıyor? Delirisi. Oo çok kastı. Bir dakika. Kesin var ya ejderhanın lütfuna geldi arkadaşlar. Araba geliyor. Yapma. 6x'i tak, 6x'i. Güzel. Yapma. Duman aldı araba. Patlattık. Abi direkt oynayabilirim aslında. Bunlar ikiydi galiba arkadaşlar. Birini baydık zaten. Şöyle biraz 556 alacağım. 556'm kalmamış. Tamam yeter 200 tane. Şimdi bu orada mecbur duracak çünkü arabası patladı zaten. Şu kili çekip direkt onu oynayalım bence. Şu kilimi ezeceğim arkadaşlar. Ezemedim. <laughs> Klasik Diewro'nun şoförlüğü. Drop arkasında ne yapacak şimdi? Şimdi sen nane yemedin mi? Yemedi bu arada. Öyle bir bombam var. Hadi dostum be. Bizi uğraştırıyorsun. Yalnız bu da bayıldı abi. Niye bayılıyorsunuz? Kalkın. Arkadaşı nerede kim bilir. Ha burada olmadı kesin arkadaşlar. Görürdük ya. Drop'tan ne çıkmış acaba? Oo, AMR aldım. Kaçar mı bu fırsat? Bu fırsat kaçmaz. Abi alan bayağı küçüldü. Bence alana geçelim ya. Alan dışı takılmayı çok sevmem. Araba mı gidiyor oradan? Vallahi araba gidiyor. Motor da gidiyor. Ulan. Oo çok güzel. Çektim kilimi, seni de gördüm. Bir dakika. 350 metre mi? Hem de ıskasız. Geliyorum. Ulan çok güzel sprey atıyorum he. Ne oldu bana böyle? Hile gibi spreyler. Bunun arkadaşı olabilir ha. Kardeşim tek misin? Daha bu tekmiş abi. Motorluyla arkadaş mıydı acaba? Onu anlayamadım ama çıkar kokusu. Benim 556'm ne çabuk bitiyor. Aa gördüm. Herkese sprey atasım geliyor. Kit bası şekline baksana. Allah'ım. Kardeşim sen ne izledin böyle be? Allah. Ulan sen nereden geldin? Masataf. Masataf. Pochinki'den de sıkıyorlar. Şimdi sol baygın da arkadaşlar. Muhtemelen Pochinki'de sıkan bu soldakinin arkadaşı da. Mavi binada mı sıktı? Nerede sıktı o?
Gördüm. Headshot. Body. Body yedi bir daha. Ulan kaç tane vurdum? Aa bu bir dakika, soldakinin arkadaşı değil. O zaman soldaki takım farklı arkadaşlar. Oynarız oynarız. Sıkıntı yok. Şöyle arabayla rushlayacağım oraya. Geliyorlar. Hadi birader düş artık. Ulan bugün adamlar ölmüyor he. Bak bak. Sana da bir tane AMR vuralım. Hadi bakayım. Oh be. 27 kill. Tamam. Son bir kill kaldı arkadaşlar. Yani onu da vurduk mu 28 kill'e bu maçı bitiriyoruz. Drop'tan gene AMR verir mi? Ulan tam bakacaktım. AMR. Neyse çift AMR yapmayacağım. Risk atmaya gerek yok abi. Win'i alalım. Biraz önce win alamadık zaten. Win alamayınca sinir oluyorum ya. Ama işte alan çok büyük. Nereden bulacağım ben bu adamı? Arada bul. Aa, öldü mü? Son zamanlarda full alan öyle zaten. Alıştık artık. Ama çok güzeldi. Maç çok güzeldi valla. Evet arkadaşlar, 27 kill 3447 hasarla çok güzel maçtı. Yani sondaki adamın alan ölmesi beni şaşırtmadı. Çünkü son zamanlarda gerçekten çok fazla alana ölen oyuncu var. Niye böyle bilmiyorum. Hatta izlediyseniz 40 kill videosunda bile son adamı bulmasam %100 alan ölecekti. AFK mı kalıyorlar, bir şey yapıyorlar. Buna bir çözüm bulmak lazım, daha da hayırlısı. 23 dakikada bitirmişiz bu arada. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım. Bu arada hala LiderEpin'e kaydolmadıysanız, bana ücretsiz destek olmak istiyorsanız hemen açıklama kısmında LiderEpin'in kayıt bölümü var. Oradan linke tıklarsanız bana destek olabilirsiniz kaydolarak. Haydin görüşürüz yarın 12.00'da.